Eritilmiş kalay 2 klorür ve potasyum klorür tuzları seri bağlı kaplarda elektroliz edilmektedir. Elektroliz sırasında 1 mol kalay metali elde edilmesi için geçen süre A iken 1 mol potasyum eldesi için geçen süre B kadardır. Buna göre elektroliz süreleri ile verilen bağıntılardan hangisi doğrudur? Kalayın yükü artı 2. 2 mol elektron alarak kalaya indirgeniyor. Potasyum yükü artı 1. 1 mol elektron alarak potasyuma indirgeniyor. 1 mol kalayın elde edilmesi için 2 mol elektron, 1 mol potasyumun elde edilmesi için 1 mol elektrona ihtiyacımız var. Q eşittir I çarpı TD. Seri bağlı olduğu için akımlar aynı. Yani devreden geçen yük miktarları aynı. O zaman buradaki T bizim 2'ye ve 1'e karşılık olan değerlerimizi vermesi lazım. Yani A'nın 2T ve süreyi verirken B'nin vermesi gereken sürenin de T olması gerekmektedir. 2T'ye karşı T. O zaman biz A'yı ve B'yi eşitlemek istersek B'yi 2 ile çarpmamız yeterli. Bu durumda da cevabımız B şıkkı olur. Sıvı çinko hidroksit elektroliz edildiğinde anotta açığa çıkan oksijen gazının 0 santigrat derece sıcaklık ve 1 atm basınçta hacmi 5,6 litredir. Buna göre katotta kaç gram çinko toplanmıştır? Toplanan oksijen gazının PV eşittir nRT'den yola çıkarak mol sayısını bulabiliriz. 1 atm 5,6 litre eşittir N çarpı R değeri 22,4 bölü 273. Sıcaklık 0 santigrat derece yani 273 Kelvin. 273'leri birbirine götürdük. N değerimiz buradan 0,25 mol geldi. 0,25 mol oksijen gazı toplanmış. Çıkan oksijen gazının mol sayısına bakarak devreden geçen elektronun mol sayısını bulabiliriz. Her bir mol oksijene karşı 4 mol elektron geçiyor. O zaman 0,25 mol oksijene karşı devreden geçen elektronun mol sayısı da 1 moldür. Çinko artı 2, 2 mol elektron alarak çinkoya indirgeniyor. Devreden 1 mol elektron geçtiğinde toplanan çinko da 2'ye 1'den 0,5 moldür. 0,5 mol çinko M bölü 65 dediğimizde M değerimiz buradan 32,5 gram gelir. Yani cevabımız B şıkkı olur.
Şekildeki seri bağlı elektroliz kaplarında birinci kabın katodunda 13 gram çinko metali toplanırken ikinci kabın katodunda 0,4 mol X metali toplanıyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Toplanan çinkodan yola çıkarak devreden geçen elektronun mol sayısını bulabiliriz. Önce çinkonun neyini bulalım? Mol sayısını. 13 bölü 65'ten 65'i bize vermişler 0,2 mol. Çinkonun yükü artı 2. 2 mol elektron alarak çinkoya indirgeniyor. O zaman 0,2 mol çinko toplanması için devreden geçmesi gereken elektronun mol sayısı 0,4 mol olması gerekiyor. Devreden 0,4 mol geçmiş. X'in yükü artı M olsun. M tane elektronu aldı ve X'e indirgendi. Devreden geçen elektron 0,4 mol. Çinko ile birebir aynı, seri bağlı olduğu için. Toplanan bakır da 0,4'müş. Yani birebir. Toplanan bakır 0,4 ise birebir ise M değerimiz 1'dir. Birinci öncül doğru. İkinci öncüle geldiğimizde sistem 200 saniye 10,3 amper akım ile elektroliz edilmiştir. Burada Q değerini bulmak için 10,3 amperi 200 ile çarptığımızda devreden geçen elektronun Coulomb yükünü bulmuş oluruz. Ve bu değeri 96.500 Coulomb ile böldüğümüzde de devreden geçen elektronun mol sayısını buluruz. Ama sıcaklık hakkında bir bilgi sahibi değiliz ve koşulları bilmiyoruz. Bu yüzden kesinlikle devreden geçen elektronun mol sayısını bulamayız. Çinkonun elektron verme eğilimi X'inkinden büyüktür. Farklı iki kapta elektroliz işlemleri gerçekleşiyor. Bu yüzden çinko ve X'in elektron verme eğilimlerini karşılaştıramayız. 3'ü de eledim. Cevabım yalnız bir A şıkkı olur. Yukarıda verilen elektroliz hücresinde 1 voltluk gerilim uygulanıyor. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Bizim alüminyumun ve magnezyumun indirgenme eğilimlerine baktığımızda büyük olan alüminyum indirgeneceği için eğer bir galvanik pil olsaydı katotu magnezyumda anotu oluştururdu. Katotta indirgenme gerçekleştiği için aynen alırdık. Diğerinde ise ters çevirirdik. 2,37 volt olurdu. Ve aralarındaki fark bize pil gerilimini verirdi. Yani 2,37'den 1,66'yı çıkarttığımızda pil gerilimini 0,71 volt olarak bulurduk.
Bu durumda alüminyum bizim için katot, magnezyum anot olurdu. Ama kırmızıyla 1 voltluk bir akım gönderilmiş. Yani kırmızıyla gösterdiğim gibi 1 voltluk bir akım gönderildiyse artık katot ve anot yer değiştirmiş. Alüminyum anot olmuş. Alüminyumdan çıkan elektronlar katota doğru hareket etmiştir. Bu yüzden alüminyum yükseltgenmiştir. Magnezyum indirgenmiştir. A şıkkı doğru. Magnezyum katottur, doğru. Alüminyum elektrot elektron vererek kendini yükseltgemiştir. C şıkkı bizim için doğru. Elektronlar magnezyumdan alüminyuma doğru değil, verilen 1 voltluk akımdan dolayı ters yönde hareket etmekte. Bu yüzden D şıkkı yanlıştır. Devre elektrolit bir hücredir. Galvanik bir hücre değildir. Cevabımız D şıkkı olur. X ve Y metallerinden oluşan pil sisteminde X artı indirgenme potansiyelinin Y artı indirgenme potansiyelinden büyük olduğu biliniyor. Buna göre şekillerdeki pillerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yani X'in indirgenme eğilimi Y'nin indirgenme eğiliminden büyük. O zaman X ve Y karşı karşıya geldiğinde X artı Y artıya karşı indirgenir. Bu durumda Y'nin yükseltgenme eğilimi büyük. Y'nin yükseltgenme eğilimi büyükse Y bizim için anot kabını, X bizim için katot kabını oluşturur. Y bizim için anot kabını, X bizim için katot kabını oluşturur. Sonra ikinci şekle baktığımızda anottaki pil gerilimi anotun derişimi azaltıldığı için bir miktar artar. Yani şekil 1'deki potansiyel daha büyük değil, tam tersine şekil 2'deki potansiyel daha büyüktür. Çünkü şekil 1'de 1 molara 1 molar verilmiş. Örneğin pil potansiyeli 2 volt çıksın. Şekil 2'de ise anotun derişimi azaltıldığı için pil potansiyeli bir miktar artar ve 2'nin üzerinde olur. Şekil 2'deki pil potansiyelimiz daha büyük olduğu için daha uzun ömürlüdür. Doğru. Her iki pilde zamanla X elektrotunun kütlesi artar. Çünkü X elektrotu katotu oluşturmaktadır. X artılar elektronu alarak X'e indirgenmekte. Bu yüzden X'in kütlesi artar. 3'te doğru. Cevabımız 2, 3. D şıkkı olur. 54 gram alüminyum metali alüminyum artı 3 iyonlarını yükseltgemek için 1500 mililitrelik sülfürik asit çözeltisi kullanılıyor. Buna göre kullanılan sülfürik asit çözeltisinin molar derişimi nedir? Buradaki alüminyum 54 grammış. Alüminyumun mol sayısını bulmak istiyorsak 54'ü 27'ye böleriz ve karşımıza 2 mol geldi. Alüminyum Hidroklorik asitle tepkimeye girerek alüminyum klorüre dönüştüğünde açığa bir de hidrojen gazı çıkar. Tepkimeyi denkleştirmek için 3 ve 3 bölü 2 katsayılarını yazdık. Tepkimeye 2 mol alüminyum girdiğinde buna karşılık soru işareti yani 6 mol hidroklorik asit tepkimeye girer. 6 mol hidroklorik asit 1500 mililitre 1,5 litre olduğuna göre 4 molar olması gerekmektedir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur. Redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirilirse klorun katsayısı kaç olur? Şimdi bu tepkimedeki girenlerdeki maddenin katsayısını X, diğerinin katsayısına Y, ürünlerdekini de Z, T ve K diyecek olursak. Girenlerdeki maddeye bakıyoruz. Azotu sayalım. Azottan 2x var. Artı yanındakinde Y var. Çıkanlardaki 2z'ye eşit olması gerekiyor. Z çarpı 2. Hidrojene bakalım. Girenlerde 4x artı 4y var. Çıkanlarda 2k'ya eşit olması gerekiyor. Oksijene bakalım. Oksijen 3x girenlerde var. Çıkanlarda sadece K var. Klora bakalım. Girenlerde Y var. Çıkanlarda ise T ile 2'nin çarpımından 2T var. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Buradaki değerlerden işlem yapılmak istendiğinde karşımıza şu geliyor. X eşittir 2y'ye karşılık gelmekte. X eşittir 2y. Yine aynı şekilde Z'ye baktığımızda Z de buradan X'in olduğu yere Y yazarsak 5y bölü 2 gelir. K'ya bakacak olursak K değerimiz 3x'e karşılık geldiği için 6y'ye karşılık gelir. T'ye bakacak olursak T de Y'ye karşılık geldiği için Y bölü 2 olacağı için yani şuradaki Y'yi 2'ye böldüğümüzde Y bölü 2, X de 2 Y'ye karşılık geldiği için T'nin olduğu yere Y bölü 2 yazabiliriz veya X bölü 4 yazabiliriz. Yani bütün hepsini Y cinsinden bulduk. Şimdi bunları eşitliğe sağlamak istediğimizde Y eşittir 2T eşittir X bölü 2 eşittir 2 Z bölü 5 eşittir K bölü 6 şeklinde eşitleyebiliriz. Sonra payları yalnız bırakmak istediğimizde paydayı bir şeyle genişletebiliriz. Y bölü 2, yani her şeyi 2 ile genişletiyorum. T bölü 1 eşittir X bölü 4 eşittir 2 ile genişlettiğimiz için Z bölü 5, 2 ile genişlettiğimiz için K bölü 12. Buradan Y'nin olduğu yere 2, hatta kırmızıyla yazalım. X'in olduğu yere 4, Z'nin olduğu yere 5, T'nin olduğu yere 1, K'nın olduğu yere de 12 yazabiliriz. Bize klorun katsayısını sordukları için cevabımız 1, E şıkkı gelir. Burada denklem kurmadan katsayıları bulamazdık. Bulmuş olduğumuz kırmızı ve yazdığımız katsayılara göre alınan verilen elektron sayılarına bakmak istediğimizde girenlerdeki azot eksi 3'ten çıkanlardaki azot 0'a dönüşüyor. Bunun için 3 elektron veriyor. Ve katsayısını kaçla genişletmişiz? 4 ile. Y ile olan kısma bakalım. Girenlerdeki azotun yükü eksi 3. Çıkanlarda azot 0'a dönüşüyor. 2 olan katsayısı için konuşuyoruz. 3 elektron vermiş. O zaman katsayısı 2. Yani şu an üzerini çizmiş olduğum azotu ve azota dikkat ettim. Bir de klor yükseltgeniyor. Klorun da yükü eksi 1. Klor 2'ye dönüşüyor. Bu süreçte dışarıya 2 elektron veriyor. Ve burada da klorun katsayısına baktığımızda onun da 1 olduğunu görüyoruz. O yüzden buradaki verilen elektronları toplarsak azot artı 5'ten 5 elektron alarak azot 0'a indirgeniyor. Katsayısının 4 olduğunu görüyoruz. Farklı bir renkle üzerini çizerek gösteriyorum. Yani buradaki azot ve katsayısı olan 4. Karşımıza yine 20 değeri gelmektedir. Hatta söyleyebiliriz. 4, 2, 6. 6 ile 3'ü çarptık. 18 elektron. 1 ile 2'yi çarptık. 2 elektron. Topladığımızda karşımıza 20 elektron geliyor. 4 kere 5. Buradan da 20 elektron geliyor. O zaman alınan verilen elektron sayıları da eşit. Yani cevabımız E şıkkı olur.
Şekildeki pil çalışmaya başladıktan sonra mangan artı 2 1,6 molar olduğuna göre krom çubuğunun kütlesi kaç gramdır? Mangan artı 2 ve buradaki krom arasındaki net tepkimeyi yazalım. Mangan artı 2 1,6 molar olduğuna göre zamanla derişimi artmış. Demek ki mangan, mangan artı 2'lere yükseltgenmiş. O zaman krom artı 3'ler de zamanla indirgenmiştir. Manganın yükü arttığına göre kromun yükü azalmıştır. Alınan verilen elektron sayısını eşitleyebilmek için kromu 2 ile manganı 3 ile genişletiyorum. Manganın molaritesinde 0,6'lık bir artış olmuş. 0,6 eşittir M bölü kabın hacmi 1 litre olduğuna göre manganda 0,6 mollük bir artış olmuş. Yani şuraya 0,6 yazdığımızda tepkimeye giren kromun mol sayısının da 3'e 2'den 0,4 mol olduğunu görürüz. Tepkimeye giren krom 0,4 mol ise M, kromun ağırlığı da 52. M değerimiz buradan kaç gelir? 20,8 gram gelmekte. Yani cevabımız D şıkkı olur. Şekildeki pil sistemi için yargılardan hangileri yanlıştır? Elektrotlara baktığımızda magnezyum ve bakır elektrotlarından yükseltgenme eğilimi büyük olan magnezyum yükseltgenir. Yani sol taraf anottur, sağ taraf katottur. Katotta indirgenme gerçekleşir. Çözeltinin içerisindeki hidrojen iyonları indirgenebilir. Yani bu yüzden bakır elektrotuyla artık bir işimiz yok. Hidrojenin de indirgenmesi de yükseltgenmesi de 0 olduğuna göre pil gerilimimiz 2,37 volt gelecektir. Bir numaralı öncül yanlış. Bakır elektrotunda indirgenme gerçekleşeceği için hidrojen iyonları elektronları alarak hidrojen gazına dönüşür. Bu yüzden hidrojen gazı çıkışı gözlenir. İkinci kaba potasyum hidroksit ilave edersek hidrojen iyonları derişimi azalır. Yani katot kabının derişimini azaltıyoruz. Katot kabının derişimi azaltılırsa pil gerilimi de bununla doğru orantılı bir şekilde düşecektir. 3'ü de alırız. Cevabımız yanlış sordukları için yalnız bir A şıkkı olur.
Şekildeki pil sistemi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Alüminyum ve gümüşe baktığımızda alüminyum yükseltgenmesi 1,66, gümüşün yükseltgenmesi ise bizim için burada eksi 0,80. Büyük olan değer burada alüminyum olduğu için alüminyum elektrotu yükseltgenir anot, sağ tarafta ise indirgenme gerçekleşir ve indirgenmenin gerçekleşeceği iyonlar da bakır artı 2 iyonlarıdır. O zaman olay alüminyum elektrotuyla bakır çözeltisi arasında gerçekleşmektedir. Yani bizim magnezyum çözeltisi ve gümüş elektrotuyla bir işimiz yok. Alüminyum yükseltgeneceği için 1,66 volt. Bakır da indirgeneceği için tersi olması lazım. 0,34 volt. Buradan pil gerilimimiz 2 gelir. Yani A şıkkı doğrudur. Pil potansiyeli her zaman zamanla azalır. Birinci çözeltide alüminyum iyonları artar. Magnezyum iyonlarında bir artış olmaz. Gümüş çubuk bakır ile kaplanır. Çözeltideki bakır artı 2'ler indirgenerek bakır katısını oluşturduğu için bakır elektrotuyla bakır iyonları indirgenerek bakır katısını oluşturduğu için bakır ile kaplanır. Elektronlar dış devrede gümüşe doğru akar. E de doğru. Cevabımız C şıkkı olur. Şekildeki sistemde elektron akımının ok yönünde olması için hangileri ayrı ayrı uygulanabilir? Yani elektronların soldan çıkması isteniyorsa sol tarafın anot olması isteniyordur. Bunun için sol tarafın seyreltik olması gerekiyor. 0,1 moların altına indirilirse olur. Bu yüzden birinci kaba sodyum iyodür ilave edersek kurşunu çöktüreceğimiz için seyreltik olur ve anot olur. Bu yüzden 3 numaralı öncül doğru. Birinci kaba 0,1 molarlık madde ilave ettiğimizde molaritesinde bir değişiklik yapmadığımız için anot olamaz. İkinci kaba su eklersek bu sefer sağ tarafın seyreltikliği arttığı için ikinci öncüle göre ikinci kap anot olur. Biz birinci kaba su ekleseydik onun derişimini azaltabilir, onu anot yapabilirdik. Bu yüzden olmaz. Kısacası sadık yazdığımızda seyreltik olan yer anot olur, derişik olan yer katot. Ve biz de birinci kabı anot yapıp elektronların 1'den 2'ye gitmesini istediğimiz için yalnız 3'ü uygulayabiliriz. Cevabımız C şıkkı olur.
Kalsiyum bromür tuzunun 500 mililitrelik sulu çözeltisi elektroliz edildiğinde devreden 0,2 mol elektron geçiyor. Buna göre kalsiyum bromür çözeltisinin derişimi kaç molardır? Devreden 0,2 mol elektron geçtiğine göre her ikiye karşı bir kalsiyum oluşuyorsa 0,2 mol elektrona karşı devreye giren yani indirgenen maddenin mol sayısı da 0,1 moldür. Molarite eşittir M bölü V'ye göre. İndirgenen maddemiz 0,1 mol. Çözeltinin hacmi 0,5 olduğuna göre molaritesi de 0,2 olur. Yani cevabımız C şıkkı olmaktadır.